Arkadaşlar ben Namıda Succuk ve e, bu kanalın adı da zaten Succuk. E, bugün kanalımın tanıtımını videosunu çekiyorum. E, ilk olarak sizden birkaç bir şey bahsetmek istiyorum kendim hakkında. E, yaşım on üç. E, Yalova'da yaşıyorum. E, bu kanalda zaten oyun videoları başta olmak üzere ve birçok diğer videolar olacak, vlog falan. E, kanalımı takip ederseniz çok güzel olacak. Hadi tanıtıma geçelim. Sadece biraz emek olsun yani. Emek olmadan emek olmaz. <laughs> Evet, muhteşem bir e, gülüş. E, İpana gülüşüyle bu işi siz de başarabilirsiniz.
Oha! Ah, ah.
Gülüşü için. Nereye bakıyorsun abi? Orada karım var. Ne? Abi deli misin ya? Seni deli mi? Becer. Bak küfür etmiyorum. Bence ben bu acı biberi yemeyeceğim. Bence ama yani. Su neden getirmedim ben ya? Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz e, ben küçük yapamıyorum diyordum ki benim şu salak aklım var ya, aptal aklım. Valla yani İpana gülüşünden daha salak bir aklım var benim. Amma inat, inatçı çıktım valla. Yani acıyı ben yiyeceğim, sen yemeyeceksin. Senin ka- kaybettiğin şey yok.
Çalıştır. Böylece kaslanabilirsin. Çalıştır, çalıştır, çalıştır. Yalnız e... <laughs> fiziğe baksana ya. Lan neden giremiyorsun?
Evet arkadaşlar, komik montajı gördünüz. Umarım gülmüşsünüzdür. Ee, biliyorsunuz daha yeni video çekmeye başladım ve zaten kanalımda şu an üç tane video var. Ama e, zaten bir tane de stop video vardı, yayınlanmayan video. Onu yayınlayacağım zaten yakında. E, umarım sizinle birlikte daha çok gelişiriz, daha çok büyürüz. E, sizin sayenizde kanalımız büyüyecek. Yani umarım bana destek çıkarsınız. Şuraya tıklayarak hem dislike hem like ve de abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, yani beğendiyseniz dislike, ay, <laughs> beğendiyseniz like atabilirsiniz, beğenmediyseniz dislike atabilirsiniz. Ee, ve şu an yukarıda çıkan yere tıklayarak da diğer videolarıma gidebilir ve de montajda yapılan videolara gidebilirsiniz. O zaman görüşmek üzere. Bye bye. Bye bye.